İsmail Kartal'la birlikteyiz. Tebrik ederiz hocam bu farklı galibiyetten dolayı. Genel olarak ilk başta nasıl bir değerlendirmede bulunacaksınız?
Öncelikle 7-1'lik galibiyet tabii ki <laughs> bütün taraftarları, bizleri, hepimizi çok mutlu etti. Sonuçta kendi evimizde, kendi taraftarlarımızın önünde kendimize yakışır bir oyunla bugün farklı bir galibiyet elde ettik. Güzel bir maç oldu, güzel bir seyir keyfi oldu. Taraftarlarımızın da oyuncularımıza vermiş olduğu pozitif desteklerinden dolayı onlara da teşekkür ediyoruz. Ve sonuçta bu akşam kazandığımız için 3 puanımızı aldık. Yolumuza devam ediyoruz.
Hocam aslında İstanbulspor maçının ardından şunu söylemiştiniz. Her defasında hücum opsiyonlarını arttırmaya çalışıyoruz diye. Açıkçası bugün de sonuçta 7 gol atan Fenerbahçe var. Hep farklı şekillerde gelişen ataklar. Tabii ki bilemeyiz ama kaç farklı hücum seti de diyebiliriz, opsiyonu da diyebiliriz. Nasıl bu konuda bir çalışma gerçekleştiriliyor Samandıra'da sizin önderliğinizde?
Şimdi gerçekten çok kaliteli oyuncularımız var elimizde. Sonuçta sürekli biz geçen hafta da söylediğim gibi hücum opsiyonlarımızı geliştirmek üzerine daha farklı maçları nasıl kazanabiliriz? Daha doğrusu 3 puan nasıl alırız, nasıl maçları kazanırız üzerinde yoğunlaşıyoruz. Sonuçta ekibimle beraber, futbolcularımla hep beraber gerçekten iyi çalışıyoruz. İyi antrenmanlar yapıyoruz. Oyuncularım da buna reaksiyon veriyor, karşılık veriyor. Onlar da bu işten keyif alıyorlar. Keyfini aldıkları sürece de baktığınız zaman sahada işler de güzel gidiyor. Sonuçları alıyoruz. Verdiğimiz emeğin karşılığını alıyoruz. Puan olarak verdiğimiz sahadaki oyuncularımız mücadelesinin karşılığındaki istediğimiz puanları 3 puan 3 puan alarak yolumuza devam ediyoruz. Taraftarlarımızı mutlu ettiğimizi düşünüyorum. Onların bize verdiği bu mutlu enerji, tribünlerden gelen enerji bizi daha çok mutlu ediyor. Oyuncularımı daha çok motive ediyor. Sonuçta bugün gene kazanmamız gereken bir maçı kayıpsız geçtiğimiz için oyuncularımı tebrik ediyorum. Bütün taraftarlarımıza da bu soğukta buraya gelip takımımızı baştan sona kadar desteklediği için onlara da çok teşekkür ediyorum.
Hocam son olarak bu tribünlerden gelen enerjide özellikle bu maç sizin özelinizde yapılan tezahüratlar esnasında aklınızdan o sırada neler geçti? Yüz ifadenizden aslında ne kadar sahaya konsantre olmaya çalışsanız da mutlu olabildiğinizi görebiliyorduk. O sırada ne düşünüyordunuz? Ne geçiyordu aklınızdan?
Şimdi bir teknik direktör olarak ben bu camianın bir evladıyım. Taraftarlarımızla yıllardır oyunculuk yıllarımdan bugüne kadar bütün varlığımla, bütün benliğimle gecemi gündüzümü bu takımın başarılı olması için harcadım. 3 dönemde de her geldiğim dönemde birazcık daha iyisini yaparak Fenerbahçe'ye daha fazla nasıl faydalı olurum, bunun çalışması içerisindeyim. Yaptırdıklarım, ekibimle beraber vermiş olduğumuz mücadele, ortaya koyduğumuz irade, oyuncularımla yaptığım antrenmanlar, oyun felsefemiz, değişiklikler, takım içindeki adalet, Birbirimize olan saygımız, diyaloglarımız, iletişimimiz. Bunun tabii ki karşılığını bir teknik direktör olarak aldığınız zaman mutlu oluyorum. Mutlu olduğum zaman da tabii ki tribünlerin de bu camianın bir evladı olarak bana gösterdikleri bu saygıyı, bu sevgiyi, bu teveccühü beni daha çok mutlu ediyor. Daha çok motive oluyorum. Ben